Herkese selam arkadaşlar. Bugün bilerek biraz çocuksu konuşabilirim. Çünkü çok tatlı bir karakter yaptım. Bugün sizlerle birlikte efsanevi petlerimi ve nadir petlerimi puanlıyorum. Efsanevi petimden ilk Dino'yu çıkartalım. Bundan bende iki tane olmuştu. Birisini verdim. Karşılığında özel bir pet aldım. İsmini söylemek istemiyorum şimdi. Bilen bilir. Sadece Beril biliyor. Neyse. İşte böyle sırtında lekeleri falan filan var ama arkasından hiçbir şey çıkartmıyor. Ben bu fiyatı 10 üzerinden 4 veriyorum. 4'ü de zaten çok pahalıya gelip de ondan sonra fiyatının düşmesinden kırdım. Öteki puanlarda 4'te pahalıya gelmesi yani. Ama sonradan gittim. İşte bu da PK XD'de Dino diyor. Veremem aşko. Ne verir? Ne verir? Hadi yapalım. Kabul edelim. Bakalım ne verecek. Evet. Arada bir şey kaynadı gibi sanki, ben anlama. Dinozorsuz. Kalayım. Dur dur dur. Ama dinozorumu geri istiyorum, biliyor musun? Şu an dinozorumu geri isteyeceğim. Hem de şunun karşılığında. Dinozorumu geri istiyorum. Çünkü onu ben çok pahalıya aldım arkadaşlar. Şu an tam olarak ne oluyor ben anlamadım. Dur. Ay. Dur dinozor. Arkadaşlar. Ben. Şok. Oha. İki tane istemiyorum. Dur, dinozor istiyorum. Hatta. Lan. Şu an ne oluyor? Tam olarak. Oha. Çok mutluyum.
Kızım sen bunları beleşe mi buldun? Ne dağıtıyorsun? Ay, tövbe bismillah. Bak dur. Geyik vereceğim. Lütfen. Bak bana bak. Arkadaşlar video Hermes aldım olacak. Ay kalbim gidiyor. Benim de ne kadar kısmetliyim. Tamam dur. Dur tamam. Verme. Arkadaşlar dinozor olanlar bana ulaşsın. Ben dinozorumu geri istiyorum. Petimi geri istiyorum. Petimi geri istiyorum. Ya tek bonus at verirsen bir tane daha Hermes verecek bu sanki. Bir dakika şarj bir de. Ne oluyor? Versem mi? Vermeyeceğim ya. Üzgünüm. Peki. What the fuck you mean? Arkadaşlar. Hayatımın şokunu yaşıyorum. Normal mi? Hayır, dinozor geldi de parayla mı geldi? Haberim mi yok? Bir dakika, gerçekten bakacağım. Eğer dinozor geldiyse ağlarım. Yani pahalıya gelip de benim adım. Arkadaşlar dinozor olanlar bana ulaşsın. Karşında geyik veririm ya da geyikten başka bir şey veririm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? İyi ki vermemişim bunu çünkü Özgür verdi ya, bir hatırası var bende. Ama verirsen bir tane daha Hermes verecekti. Kız sen deli misin? Abu verene verir vallahi bu. Ay dur. Ay. Ay Hermes'im oldu ciddi. Arkadaşlar ne oluyor? Hesabım büyüyor mu? Bana mı öyle geliyor? Dur. Ama dinozorsuz kaldım. Arkadaşlar dinozor olan bana ulaşsın. Dinozor acayip çirkin ama ben çok seviyorum dinozoru. Çok çirkin ama seviyorum ya. Onda 4 verip de seviyorum demem. Arkadaşlar ya yeşil ya. Benim ilk petlerimden olduğu için üzülüyorum bak. Hermes'i onda 1000, yerçekimi botuna onda 100, buna onda 10, buna onda 1000 gene. Bulubun çok değerli zaten. Ay ben dur puanlamıyorum arkadaşlar. Video Hermes'im oldu. Olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ay.
Çok heyecanlıyım, bilmiyorum, çok sevindim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ve sonra birisi bana istek attı. Hermes verdi ama ben ona birinci seviye Hermes verdim. O bana 10. seviye. Ay oha, 10. seviye olsa ayı kadar olur, öyle bir şey yok zaten. 5. seviye verdi. Umarım 5. seviyesi o kadar güzel ki. Neyse, görüşürüz, bye.